Aldatma, yani duyduğumuzda bile böyle bir e, rahatsızlık veren bir kelime, değil mi?
Kesinlikle çok hassas bir konu.
Peki bir insan hem sevip hem aldatabilir mi? Bu mümkün mü sence? Yoksa sevgi varsa hani ihanet olamaz mı diyoruz?
İşte bu milyon dolarlık soru aslında.
Bugün tam da buna kafa yoracağız. Elimizdeki e, psikoloji ve biyolojik kaynakları ne diyor? Bu sadakat ve ihanet meselesinin arkasında yatan şey ne? Biraz deşeceğiz.
Evet, amacımız da bu zaten. Yani bu karmaşık ilişkiyi biraz daha e, bilimsel bir gözle anlamaya çalışmak.
O zaman başlayalım. Nereden girelim konuya? Belki şu aşkın temel taşları iyi bir başlangıç olabilir. Robert Sternberg diye ünlü bir psikolog var. Onun bir teorisi var, değil mi?
Evet, evet. Sternberg'in aşk üçgeni teorisi çok temel bir yaklaşımdır aslında. Aşkı üç ana bileşenle açıklıyor.
Neydi onlar?
Tutku, tutku, evet. Yani o ilk heyecan, arzu, fiziksel çekim diyebiliriz. Sonra samimiyet. Bu da işte o yakınlık, güven, birbirini anlama hali.
Tamam. Üçüncüsü?
Üçüncüsü ve belki de en kritik olanı bağlılık. Yani o ilişkiyi sürdürme kararı, e, o niyeti göstermek.
Hı hı. Yani sadece hissetmek yetmiyor, bir de karar vermek gerekiyor diyorsun.
Aynen öyle. Sternberg diyor ki bu üçünün dengesi çok önemli. Yani biri eksikse ya da zayıfsa ilişkinin türü değişiyor. Mesela tutku var ama samimiyet ve bağlılık yoksa bu daha çok böyle gelip geçici bir heves olabilir.
Anladım. Bağlılık kısmı kilit o zaman. Özellikle sadakat konuştuğumuzda. Bu bir seçim mi peki, yoksa toplum mu bizi buna itiyor?
İşte kritik nokta burası. Bağlılık tanımı gereği bir seçim, bir karar. Özellikle zor zamanlarda, hani başka cazip seçenekler çıktığında bile o ilişkide kalmayı seçmek.
Peki, insanlar neden bu seçimi yapmıyor bazen? Neden aldatıyorlar? Maryland Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma vardı sanırım bu konuda.
Evet, o araştırma oldukça aydınlatıcı. Aldatma vakalarının e, önemli bir kısmını doğrudan ilişki tatminsizliğiyle ilişkilendiriyorlar.
Tatminsizlik. Yani sevgisizlik mi demek bu illaki?
Tam olarak değil. İşte işin ilginç yanı bu. Bu tatminsizlik çok boyutlu olabilir. Yani duygusal bir boşluk olabilir, fiziksel uzaklık, monotonluk. Hatta bazen kişi partnerini hala seviyor olsa bile e, kendi içinde bir kaybolmuşluk hissedebilir.
Nasıl yani? Kendinden kaçmak gibi mi?
Bir nevi öyle. Kendiyle ilgili sorunlar yaşıyorsa, kendini yetersiz hissediyorsa bazen bu boşluğu dışarıda farklı bir heyecanla doldurmaya çalışabiliyor.
Yani aldatma her zaman doğrudan partneri sevmemek anlamına gelmiyor. Bazen kişinin kendi içsel sorunlarının bir yansıması da olabiliyor.
Bu çok önemli bir nokta. Yani aldatan insan aynı zamanda sevebilir mi sorusuna geri dönüyoruz. Kaynaklar bu konuda ne diyor peki? Biyoloji falan girince işin rengi değişiyor mu?
İşte orası biraz daha e, tartışmalı diyelim. Bazı uzmanlar ve biyolojik araştırmalar cevabın evet olabileceğini öne sürüyor.
Nasıl yani? Biyolojik olarak mı programlıyız buna?
Tam olarak programlı demek doğru olmaz ama beynimizdeki bazı kimyasallar, mesela dopamin, yenilik ve heyecan arayışını tetikleyebiliyor. Özellikle uzun süreli ilişkilerde hani o ilk heyecan azalınca beyin kimyası biraz rutine binebiliyor.
Hı hı.
Bu durumda biyolojik olarak yeni bir uyarana, yeni bir heyecana çekilme potansiyelimiz var. Yani bir yandan partnerimize karşı derin bir bağ, o oksitosin, vazopresin hormonları ile ilişkili bağlılık hissi devam ederken
Diğer yandan da dopamin yeni bir şey diye bağırıyor.
gibi bir durum, evet. İçimizde böyle çelişkili dürtüler olabiliyor biyolojik olarak.
Peki bu biyolojik eğilimler bir bahane olabilir mi? Yani benim biyolojim böyle, ne yapayım demek mümkün mü?
Kesinlikle hayır. İşte burada ahlaki sorumluluk ve o bahsettiğimiz bağlılık seçimi devreye giriyor. Biyolojik yatkınlıklar davranışlarımızı belirleyen tek faktör değil. İrade, değerler, ahlaki pusula bunlar da var.
Doğru.
Hatta bunu destekleyen başka bir araştırma var, Filipinler'de yapılmış iki bin yirmi dörtte. Orada altruistik sevgi dediğimiz bir kavram öne çıkıyor.
Altruistik sevgi. Nedir o?
Yani partnerinin iyiliğini, mutluluğunu kendi çıkarlarının önüne koyan daha fedakar bir sevgi türü. Bu tür bir sevginin sadakatle çok güçlü bir ilişkisi olduğunu bulmuşlar.
İlginç. Yani sevginin türü de mi fark ediyor?
Kesinlikle. Eğer ilişki daha çok böyle anlık heyecanlara, fiziksel çekime dayanıyorsa, e, ihanet riski doğal olarak daha yüksek oluyor. Ama o derin fedakar bağ varsa sadakat daha güçlü oluyor.
Anladım. Peki günümüz modern ilişkilerine baktığımızda bazı psikologlar diyor ki insanlar sadakati artık bir tür kısıtlama gibi görmeye başladı. Özgürlüğüm kısıtlanıyor gibi bir algı var sanki. Bu doğru mu sence? Yaygınlaşıyor mu bu bakış açısı?
Bu gerçekten de günümüzün önemli bir ikilemi. Hani o bireysellik, özgürlük vurgusuyla birlikte bu algıda güçleniyor olabilir. Ama burada sormamız gereken soru şu: sadakat gerçekten bir kısıtlama mı?
Değil mi yani?
Aslında kaynaklar tam tersini söylüyor gibi. Gerçek sadakat, özgür iradeyle yapılan bilinçli bir seçimdir. Yani seni bir şey zorladığı için değil, tam tersine dışarıda bir sürü seçenek varken, bir sürü cazibe varken bile sen o kişide kalmayı seçtiğin için değerlidir.
Yani aslında bir güç göstergesi gibi.
Bir kısıtlama değil de bir adanmışlık.
Aynen öyle. Onu değerli kılan şey o seçimin kendisi. Mecburi değil, gönüllü olması.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Gördüğümüz kadarıyla bu aldatma ve sadakat meselesi bayağı katmanlı. Biyolojik etkenler var. E, ilişkimizin genel durumu, ne kadar tatmin olduğumuz var.
Hı hı. Kendimizi nasıl gördüğümüz, nasıl hissettiğimiz var. Ve tabii hissettiğimiz sevginin niteliği, türü. Hepsi bir denklem gibi.
Ama tüm bu faktörlerin ortasında sanki hep aynı noktaya dönüyoruz. Seçim, bağlılık, sadakat, nihayetinde kişisel bir karar, bir seçim olarak karşımıza çıkıyor.
Tam da bu nokta aslında dinleyicilerimizi de düşünmeye itmeli, değil mi? Yani acaba sadakat dediğimiz şey insan doğasına aykırı. Böyle bize dayatılan toplumsal bir beklenti mi sadece?
Yoksa ihanet sadece sorumluluk almak istemeyenlerin, hani bahaneye ihtiyaç duyanların bir tercihi mi? Zor sorular.
Bilim bize bazı yollar gösteriyor, bazı ipuçları veriyor ama sanırım son sözü yine bireyin vicdanı ve seçimi söylüyor.
Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bizimle paylaşmak ister misin? Yorumlara katıl. Hemen şimdi yorumlara git ve sevgi varsa sadakat de vardır ya da insan doğası sadakati taşımaz yazarak kendi tarafını belirt. Bakalım hangi görüş daha ağır basacak?
Merak ediyoruz gerçekten ne düşündüğünüzü.
Aynen. Hatta bu bölümü bir arkadaşına gönder, bakalım o ne düşünüyor bu konuda. Farklı fikirler duymak ilginç olur.
Kesinlikle.
Ve tabii dün abone olmayı unutma. Her yeni bölümde farklı bir konuyu masaya yatırıp tarafını seçmeye devam edeceğiz.